أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Et-tenbihul hadi aşer. on birinci tembih. El maksudu min hâzâ tembih. Bu tembihten maksud el işaretu ila tefrikatin beynel harfi ve beynel esma illeti tuşabihul harfe. Burada işaret ediyor ila tefrikatin ayırmayı. Beynel harf, harfle ve beynel esma illeti tuşabihul harf. Harfe benzeyen isimler. Ne, ne, neyde benziyor? Ne, harfe benzeyen isimler ne yönünden? Fi iltizam zikri müteallak. Ha, nasıl harfin müteallakı zikir olması gerekiyorsa bazı isimler var, onların da müteallakın zikir olması gerekiyor. E peki onlarla harf arasında fark nedir? Ha, o isimler ne gibi? Ve zalike misu zu ve fevkin mesela. Zu hiç, hiçbir zaman tek başına kullanılmıyor. Zu malin deniyor. Fevkal beyt, fevkal sath. Ha. Ha, bunlarla harf arasında ne fark var? Çünkü yani bu yönden iltizam zikri müteallak. Hep müteallakı zikir olması gerekiyor. Harften de bu esma lazımlı idafede de. Mesela harf sirtu minel basra diyorsun. Esma lazım, lazımı idafe ha, cani e, zumal, racul zumal. Fark nedir? Fark budur. Evet. Fe inne mefhumehuma kulliyun. Zu ve fevkan mefhumu kullidir. Yani asıl konulduğu mana kullidir. Niye? لِأَنَّهُمَا بِمَانَ sahib ve ulu. Zu mana sahip demek. Mutlaktır. Fevk mana ulu, üst demektir. Ve in kana la yustamelani illa fi cüz'iyeyni. Gerçi kullanımda, kullanıldıkları zaman cüz'ilerde kullanılıyorlar. Cüz'i de idafi. Cüz'i idafi yani nisbi. Binisbeti ile manahuma ellezî ve sahib vel ulu. Asıl manaları, zunun asıl manası sahiptir. Fevkan mana, asıl manası uludur. Ama kullanıldığı zaman ha, zu mal, mal sahibi veya zu ilim, ha, fevkal beyt, fevkal sath, yani kullanıldıkları zaman cüz'i, cüz'i manada kullanılıyorlar. Ha, has manada kullanılıyorlar. Niye? La yustamelan illa fi cüz'iyeyni li urudil idafe. Çünkü bunlara idafe aridi oluyor. Ha, bunlara hep bir şeye mal, bir şeye nispet olmaları lazım. Ha, bir şeye mesela bir şeyin yönünü belirtmeleri lazım. Bunlara idafe arididir. Fela yekunani cüz'iyeyni. Ha, öyleyse bunlar fela yekunani cüz'iyeyni. Bunlar cüz'i değildir bi hasebil vad. Asıl kuruluş itibariyle bunlar cüz'i değildir.
Fe madem bunların asıl vad'i kullidir, zu mana sahiptir, fevk mana uludur. Sonradan istimalda e, cüz'ide kullanılıyorlar. Çünkü idafe onlara arididir. Sonradan aridi. Yani demek bunlar aslına göre ha, cüz'idir, cüz'i değiller. Ha. Ve la yekunan cüz'iyen bihasebil vad'i. Ha, asıl kuruluşunda ha, asıl kuruluşları cüz'i değil. Zu mana sahiptir. Fevk mana uludur. Bel bu asıl vadında cüz'i değil. Bel bi mücerredi istimalihima fil cüz'iyeynil idafiyeynil ledeyni kad yekunani cüz'iyeyni hakikiyeyn ve kad yekunani kulliyeyni eyda. Bunlar asıl kuruluşları itibariyle cüz'i değil. Sadece kullanımda cüz'i idafide kullanılıyor. Cüz'i idafide ha, olabilir hakiki olsun, o olabilir sonra kulli olsun. O cüz'i idafide. Kad yekunan cüz'iyeyn hakikeyni nav zeydun zunnutkin ve zeydun zu malin. Bak. Ha, asıl mana zu mana sahiptir. Ama kullanılması zeydun zu malin. Ha, ne demek? Burada cüz'i hakikidir. Çünkü Zeyd'in vasfı olmuştur. Ha, burada cüz'i hakikidir. Ha, Zeydun zu hayatin. Ha, Zeydun e, fevkal ne söyle sathi fevkal beyti. Ve kad yekunani bazen oluyorlar külliyeyn eyda. Yani kullanıldıkları manaya göre, kullanıldıkları söyle yerine göre bazen külli oluyorlar. Bazen kema tekul el insan zunutku. Bak mavsufuna göre bunlar mavsufuna göre hamil oldukları şeye göre e, külli oluyorlar. Çünkü el insan zunutkin. Şimdi burada zu cüz'i idafidir. Yani ama küllidir. Niye? Çünkü insanın vasfı olmuş. Yani insan zu hayatin. Hayat sahibidir. İnsan normalde küllidir. Cüz'i değildir. Ve liza bazen külli idafi oldukları için la yassuhu en yuhmala alel cüz'iyetil hakikiye. Yani bunlar cüz'i hakikidir denilmez. Yani bunlar kullanımında cüz'i idafide kullanılıyorlar. O cüz'i idafi de bazen hakikidir, bazen küllidir. Onun için o cüz'iyeti hakikate e, haml etmek doğru değil. Ala ma yetebadaru minel mukabelet bil külli. Nasıl ilk akla geliyor? Külliyle karşılaşmasından akla gelen cüz'i hakiki olması. Ama cüz'i hakiki değil. Bunlar bazen cüz'i cüz'i idafidir. Bazen hakiki oluyor, bazen de külli oluyor. Ha. Yani velhasıl fezaheret tefrikatu beynehuma ve beyne harf.
Zu sahiple o harf arasında fark açık oldu. Niye? İzmanel harfi cüz'iyun müşahhas. Harfin manası devamlı cüz'iye şahsidir. Sirtu minel basra ne demektir? Yani min yani neye vad edilmiştir? Vad. Vad'inde has bir iptida. Yani iptida ekil, iptida şürb, iptida seyir. Yani kama bu yine beyan olduğu gibi. Ama bunlar vad'inde kullidir, istimalında cüz'idir. İstimalında cüz'idir. O cüz'i de bazen kullidir, bazen bazen şahstır. Yani o o o cüz'i dediğimiz de ha, cüz'i idafidir. Bazen kulli kullidir, bazen cüz'i müşahhastır. Ama harf ise devamlı cüz'i müşahhastır. Ha. Yani aralarında fark ha, açıktır. Yani e, yani iltibas olmuyor. Yani harf devamlı muteallakı zikir oluyor. Sirtu minel basratin kufe diyorsun. E bu zu ve fevka bunlar da esmaul lazimi idafedir. Bunlar da devamlı muteallakı zikir oluyor. Ha, diyorsun e, Zeydun zu malin. Ha, fevkal beyti. İlla bir şeye idafe olmaları lazım. Muteallakları zikir olmaları lazım. Fark bunlarla harf arasında nedir? Evet, fark vardır. Çok açıktır, nettir. Harfin vad'i. Harf ilk kuruluşunda e, e, ne söyler, cüz'i hakikiye vad edilmiş. Kulli değildir. Mesela min iptida değil. Min iptida ekildir. İptida seyirdir. Bunlar ise ilk kuruluşunda kullidir. Zu mana sahiptir. Fevk mana uludur. Sonra kullandıklarında cüz'i, cüz'ide kullanılıyor. Kullanımda. E, e bunu kullandığı zaman bu o aridi bir manadır. Mana idafi onlara arididir. Ha, e, asli olarak bunlar kullidir. Aridi kullanımda cüz'i oluyor. Ha, harf ise asıl manası cüz'idir. Kullanımı da cüz'idir. Evet. Et-tembihun sani aşer on ikinci tembih la yuribuke. La yuqiuke seni vakı etmesin, koymasın fi ribetin ve şekin. Ha. Ribet şek aynı mana. Şüpheye, seni şüpheye dahil etmesin. Şüphelendirmesin. Ney? Taavurul elfazi ba'diha mekane ba'd. Ha. Elfazların birbirine taavur yani işte birbirinin yerine kullanılması. Ey tenavubu ba'diha mekane ba'd. Ha. Birbirinin yerine kullanılması seni şüphelendirmesin. Yani sen yine aslına bak. Vadına bak. Şimdi e, bir cüz'i e, kulli yerine kullanıyor. Kulli cüz'i yerine kullanıyor. Yok. Bu kullanmaya bakma. Kullanmaya bakma. Asına bak. Asıl.
Taavulul elfazi ba'diha mekane ba'din, ba'diha cerreyle okursak elfazın bedeli oluyor. Bedel gelince mübdel minhu sukut hükmünde, yani taavulul elfaz yani taavulu ba'diha mekane ba'd. Lafzlar birbirine yerine kullanması. Ve in kuriya biddammi, ha taavul elfaz ba'duha mekane ba'd. Öyle de okunabilir. Fel mana tenavubuha haluken vaki'an ba'duha mekane ba'd ala ennel cümlete halun muekkidetun. Taavulul elfaz zaten lafzların birbirinin yerine gelmesi. Haluken ba'duha mekane ba'd, yani ba'duha hasale mekan, hasul mekane ba'd. Bu cümle o zaman cümle haliyedir, muekkidedir. Niye? Çünkü taavulul elfaz, haluken elfaz ba'duha mekan, yani aynı manadadır. Ba'duha yani birbirinin yerine kullanılıyor. Yani sen kullanıma bakma. Asıl manaya bak. İzil mu'teber el vad'u. Mu'teber vad'dır, asıldır, asıl. Ha. Yani hateme risale, risalesini hatmetti, yani bitirdi, sonuçlandırdı, nihayetlendirdi. Bidaf'i ma asa en yahtura bi ba'dil evham. Ma asa olabilir. Bazı vehemlere hutur eder. Bazı vehemlerin, yani bazı insanların kalbine iner. Bazı vehemler olur. Ve ve işte o nedir? Bazı şeyler insan vehem ediyor. Ennel hükme bil külliye vel cüziye vel alemiye vel mevsuliye ve emsaliha lil elfaz innema huve bi itibari ma ustemele fiha minel maani. Ha, insan, bazı insanlar zannediyor. Hüküm bil külliye vel cüz'iye vel alemiye vel mevsuliye, yani bu bu küllidir, bu cüz'idir. Ha, bu alemdir, bu mevsuldur, emsaliha. Ha, bunlar ve bunlar emsali hükümler lil elfaz lafzlara <clears throat> hüküm edildiği zaman İnsan zannediyor innema huve bi itibari mestu'mile fiha minel maani. Ha, kullanıldığı manalar itibariyle zannediyorsun. Feyda kulte mesela caani zumalin ve aradte bihi zeyden feyahtemilu en yutevehheme ennehu cüz'iyun. Bak. Zumal kullanılıyor. Zumal ama ve aradte yakulte mesela caani zumal böyle kullanıyorsun ve aradte bihi zeyden. Senin gayen zeydse feyahtemilu ha, olabilir en yutevehheme vehmedilir ki ennehu cüz'iyun. Yani böyle bir ihtimal. Niye? İstimali fi cüz'i. Çünkü zumal ha, Zeyd yerine kullan. Zeyd diyeceğine zumal demişsin. Ha. Ve keza izâ inhasara fi beldetin hifzu tevrati fi Zeydin. Mesela ha, bir beldede ha, sadece Zeyd Tevrat'ı hifz etmiş. Ne söyle, ezberlemiş. Fekulte ellezî hafizet Tevrat fi hadil belde hadirun. Bak.
Yani bunu sonradan cüz'iye çeviriyorsun. Ha. Ama asıl kullidir. Ferrubbama yutevehhem, ha. Zannediliyor enne hadil elfazı a'lamun şahsiye. Bak. Zannediliyor ki bu lafzlar alem-i şahsidir. Niye? Li ittihadil muradi min kulli minha ve min alemi şahsi. Bu elfazlardan murad o alem-i şahsi, yani Zeyd'in yerine ellezi hafizet Tevrat kullanmışsın. Zeyd'in yerine Zumal kullanmışsın. Ha, bunlardan murad aynı alemin manası irade edilmiş. O zaman bunlara alem mi denilir? Yok. Ha, öyle zannedilir. Bunlar alem değil. Ve vecü def, işte bu vehmi def etmenin nedeni, yani yolu budur. Ma zükire. Zükir nedir? Ennel mu'tebere fil elfaz huve hal vad'i. Mu'teber lafzlarda vad hali, vad. E vel mevdu lev fi zu, zu'da vad olunan emrun kulliyun. Asıl vad'i emre kulli, zu sahiptir. Sahip manası ve in ustumila hauna fi muşahhas. Gerçi burada muşahhas ondan kastedilmiş. Muşahhas Zeyd'de istimal olmuş. Ha bu arididir. Fela yekun cüz'iyen. Ha bu cüz'i olamaz. Bi hilaf Zeyd. Fe innehu cüz'iyun bi vad'i lizalikel muşahhas. Yani o Zeyd o muşahhasa vad olduğu için cüz'idir. Ha. Ama zumal deyip Zeyd'i kastetmek, Zeyd'in yerine zumal kullanmak, bu zumal da cüz'idir. Zeyd gibi alemdir denilmez. Ve kezel halu fi misal sureki ellezî hafizet tevrate var ya, ellezî hafizet tevrate hadirun. E, ondan Zeyd'i kastediyorsun. Zeyd de aynı manası bir olduğu için Zeyd alemdir. O zaman ellezî hafizet tevrate alem midir? Yok. Ellezî hafizet tevrate o kullanımda sonradan Zeyd'in yerine kullanılmıştır. Asıl manası söyle ellezî e, mevsuldur. Sılasıyla bilinmiştir. Yani mevsul sılasıyla bilinmiş başkadır. Alem e, vad olarak vad'i, alemin vad'i hastır, şahsidir. He. O mevsul ise sılası geliyor, onu tayin ediyor. Ha. Yani alem ile mevsul arasında elbette fark vardır yani. Evet, burada kitap bitiyor. Ahiru davan elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. İlâ ruhi seyyidina ve nebiyyina mevlana Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ila ruhi alihi ve sahbihi ve ezvaci ve ila ruhi meşayikhina ve sadatina ve satidina kiram hasaten ila ruhi musannifi hadel kitab al-matin ve şari el-Fatiha.